Herkese merhabalar. Uzun bir süreden sonra, yaklaşık iki yıldan sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Ee, aslında daha yakın bir zamanda videoyu çekmek isterdim ama hesabımı kaybettim. E-mail adresimi, şifreyi, her şeyi kaybedince, e, video çekemedim. Kusura bakmayın, yorumlarınıza da cevap veremedim ama bundan sonra hesabım elimde. Sık sık takip ediyorum zaten, bildirimleriniz düşüyor. E, herhangi bir sorunuzda bütün videoların altına yorum yaptığınızda, e, karşılığını vereceğim. Arkadaşlar, herkes tarama sonrasını sormuş haklı olarak. E, bu videoyu tarama sonrası olarak düşünün. Tarama sonrasında neler yaşadım bunları anlatacağım. E, biliyorsunuz videolarımı önceden takip ettiyseniz iki bin yirmi e, Haziran ayında atom almıştım ben. Öncesinde tiroid kanserini Mart ayında geçirmiştim. E, yani tiroid kanseri ameliyatımı geçirip bütün tiroidlerimi, paratiroidlerim e, dahilinde bütün tiroidlerimi aldırmıştım ve Euthyrox adında ilaç kullanıyordum. Hala kullanıyorum. Onu zaten hayatımız boyunca kullanmamız gerekiyor. Ee, eğer bu hastalığa yakalanmışsanız siz de biliyorsunuz ki Levetron ya da Euthyrox ilacı bizim için kıymetli. Ee, <laughs> İyot diyetine girdiyseniz de ne kadar kıymetli olduğunu biliyorsunuzdur. Ee, Haziran iki bin yirmide atom aldıktan sonra arkadaşlar hemen onun sonucuna bakıldığında, e, altı ay sonra gelmen gerekiyor. altı ay sonra belki bir atom daha verebiliriz. Küçük bir atom olsa da yine bir atom daha gerekebilir dediler. Ee, yani altı ay rahattım. Zaten, e, o iyot diyetiyle birlikte biraz kilo almıştım. Yaklaşık yedi kilo kadar kilo almıştım. Ee, yani her ne kadar dikkat etsem de, her ne kadar, e, besinleri karbonhidrat ağırlıklı tüketmesem de ilaç yoksunluğu gerçekten beni kilo aldırmıştı. E, iyot, iyotsuz beslendikten sonra at, e, atoma girdim. Atomdan çıktıktan sonraki süreçleri zaten diğer videolarımda biliyorsunuz. E, altı ay rahattım. Çünkü taramaya daha vardı. altı ay boyunca keyfime baktım diyebilirim. Tarama günü geldiğinde, e, Şubat ayında, bu iki bin yirmi bir Şubat ayında yaptırdım ben, e, diğer taramayı. Ancak randevu bulma süreci vesaire. Bu arada herkes hangi hastanede atom aldığımı soruyor. E, Şişli Devlet Hastanesi'nde aldım arkadaşlar. Bu Şişli Etfal Hastanesi diye geçiyor. E, İstanbul'da Avrupa yakasında bir hastane. Ben Anadolu yakasında oturduğum halde, e, hastanenin doktorlarını çok beğendiğim için oraya gidiyordum. E, iki atomu da oradan aldım. Şubat iki bin yirmi birde küçük bir atom daha alarak, e, o makineye girdim. Biliyorsunuz o makine çok kötü bir makine. Neden? Çünkü yirmi dakika, otuz dakika kadar hiç kıpırdamadan durduğumuz o makine. E, benim için en zoru aslında oydu. Çünkü gün içinde de sürekli aktif bir insanım, hareketi seven bir insanım. Yani yirmi dakika, yirmi beş dakika olsa dahi hareketsiz böyle dümdüz put gibi beklemek gerçekten beni çok yoran bir şeydi ve, e, çok dua etmiştim. Lütfen son olsun bu makineye girişim diye.
E, dualarım kabul oldu. iki bin yirmi bir Şubat'ta girdiğim o, e, makinenin sonucu mailim olarak maile attılar sanırım. Öyle hatırlıyorum. Uzun zaman geçti aradan ama, e, bilgisayarda açtığımda gördüğümü hatırlıyorum. E, yüz otuz bir iyot tedavisinden artık hiçbir tümörün kalmadığını ve artık tamamen tümörlerin temizlenip temiz olduğumu, kanseri yendiğimi gördüğüm bir rapordu o. E, yani hayatımda gördüğüm, yani üniversite sınavı sonuçlarından sonra herhalde en iyi şeydi diyebilirim. Çok beklemiştik. Ee, ama bu süreci biliyorsunuz hep pozitif olarak, olumlu olarak atlatmaya çalıştım. Ee, gerçekten çok şükür o da çok işime yaradı. Ee, bana eksi olarak ne geldi bu dönemden? Aldığım kilolar arkadaşlar. Kesinlikle o küçük bir doz alacağım zaman yine iyot diyetine girdim. Ve her ne kadar yine dikkat etsem de yine kilo aldım ve yaklaşık on kiloya yakın kilo almıştım. Yani bütün süreçler tamamlandığında. İlk başta bunu kafama çok taktım açıkçası. Hani neden böyle oldu, bir şey yemediğim halde niye bu kadar çok kilo aldım vesaire diye, ama doktorlarla konuştuğumda belli bir süreden sonra bunu vereceğimi, problem yaratmamam gerektiğini söylediler. Daha sonra açıkçası zaten ben kendimi <laughs> seven bir insanım. Ona da alıştım, kendim de kabul ettim. Bu şekilde dedim artık. Şubat iki bin yirmi birden sonra hayatıma eski düzen olarak devam ettim. Yine yoğun bir şekilde iş hayatımda çalışıyordum. İşte evim, ailem, işim derken her şey normal bir şekilde gidiyordu. Ee, benim hiçbir zaman çocuk gibi bir planım olmamıştı. Fakat Ağustos iki bin yirmi birin sonunda hamile olduğumu öğrendim. Ee, çok sevindim, çok da şaşırdım aslında. Çünkü ben üniversite yıllarımdan beri, eski videolarımı da izlemişseniz, e, adet olamama probleminden dolayı doktorlara gidiyordum. Gerçi bu adet problemim ameliyattan hemen sonra çözüldü. Düzenli olarak adet olmaya başladım ki aslında düşünüyordum çocuk olur mu olmaz mı diye, ama e, hep üniversiteden beri doktorlarım bana çocuğunuz olmaz demeleriyle birlikte açıkçası bu işten de korkmuyor değildim. Yani bu işe girmeyi düşünmüyordum. Hamilelik süreci vesaire bana göre değil diyordum. E, ve öteliyordum çocuk konusunu çünkü olmayacağını düşünüyordum. Fakat e, arkadaşlar tabii ki doktorlar başımızın tacı. E, fakat mutlaka eğer ki bu kadar hassas bir konu üzerinde size geri bildirimde olumsuz şeyler söylüyorsa lütfen peşini bırakmayın ve başka doktorlara gidin ve başka yöntemler deneyin. Özellikle çok istiyorsanız. Hani açıkçası benim çok e, ihtiyacım olduğunu düşündüğüm bir şey değildi ki ta ki çocuğum doğana kadar. Ama e, hakikaten e, bu tarz hassas konularda doktorlar bazen çok gaddar olabiliyor. Dediğim gibi yani üniversitedeyken daha çok küçükken e, bu tarz konular çok ağır gelmişti bana da. Ee, hiç üzerine gitmemiştim ama daha sonra işte birden kendiliğinden tedavilerim her şey bitince, tarama sonucum da tamamen iyi gelince e, Ağustos'un sonunda bir çocuğumuzun olacağını öğrendim ve tabii ben de kaygılanmaya başladım.
E, tiroidlerim yok, nasıl olacak, çocuk sağlıklı olacak mı, onun tiroidleriyle ilgili bir problem olur mu, hamilelik sürecimde herhangi bir problem olur mu vesaire diye. E, fakat oldu da. <laughs> Hamilelik sürecimde e, çok kötü yine arkadaşlar bir ay kadar hastanede yattım. Yani çok kötü demeyeyim Allah'a şükür ama bir ay kadar hastanede yattım. Hamilelik psikolojisi ve vesaire. Hani beni yoran şeyler tabii ki çok oldu. Yine uzun bir süreç atlatarak sağlıkla sınanmış bulunmaktayım. Ama arkadaşlar hiçbir zaman yine moralimi bozmamaya çalıştım. Hep Allah'a çocuğumun sağlıklı olması gerektiğini diledim. Ve çok şükür şu an beş aylık sağlıklı Öykü adında güzel bir kızımız oldu. Ama o hamilelik sürecinin, hastanede geçirdiğimin, neden hastaneye yattığımın, hakikaten o dönemdeki ilaç dozunun nasıl ayarlandığını vesaire hepsini kapsayan başka bir video daha çekeceğim bu hamilelik süreciyle ilgili. Bana çok soran oluyordu. İşte atomdan sonra diyet yapıldıktan sonra işte atom diyeti, atom alındıktan sonra radyasyon vesaire şey oldu mu diye. Bu hamilelik süreci işte çocuk oldu mu olmadı mı diye. Evet, hamile kaldım ama işte hastaneye neden yattığımı, işte ilaç dozunu vesaire her şeyi anlatacağım. Bir de çok soran oluyor işte atomdan sonra ne oldu işte vesaire diye. O küçük doz aldığımda bile arkadaşlar bacağımda inanılmaz derecede yaralar çıktı. Yaklaşık yani kırk elli tane, yalan olmasın gerçekten vardı. Her yeri yaraydı. Ama <clears throat> geçti. O da geçti. Hiç geçmeyecek zannettim. O da geçti. Saçlarım dökülüyordu bir müddet sonra. O da geçti. Her şey geçiyor arkadaşlar. Ee, sizden tek istediğim şey yani sizin için sağlıklı olanı seçmeniz ve gerçekten kendinize iyi bakmanız. Ben tedavi süreçlerimden sonra kendime iyi bakmayı, kendime barışmayı öğrendim. Ee, tedavilerden sonra aldığım kilolarla kendime çok haksızlık ettim. Daha sonra kendimi de kabul ederek, e, zaten hamilelik kilolarıyla da birleşti. <laughs> E, kendimi kabul ederek kendimi sevdim. Daha sonra şimdi daha çok sağlıklı bir yaşam sürmek için profesyonel birileriyle bir diyet sürecinde devam ediyorum hayatıma. Her şey gelip geçiyor. Siz kalıyorsunuz elinizde. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Ee, videonun altına bütün soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Bana Instagram hesabından da ulaşıyorsunuz. Zaten cevap verdiğim kadarıyla, yetişebildiğim kadarıyla cevap veriyorum. Ee, bir sonraki videoda bu hamilelik sürecini, neden hastaneye yattığımı, ilaç dozunu vesaire her şeyi anlatacağım. Şimdilik bu kadar olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.